Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedwars oynuyorum ama bugünkü videonun konusu normal Bedwars oynamak değil. Biliyorsunuz ki Craftrise'e gelen yeni güncellemede lobi falan değişti. Lobinin haritası değişti. Ve YouTuber tagı falan yenilendi. Politikaları değişti. Biliyorsunuz ki 10.000'de ve artık 7.000'e düştü. Yani şimdi ilk konumuz içerik üreticilerinin şey olacak. Burada ben adamı vuramadım gerçekten. Vurmuşum galiba ama adam şanslı olduğu için güzel bir yere düşmüş ve ölmedi. Ama canının azaldığını fark ettim. Arkadaşlar işte bugünkü konumuz bununla alakalı olacak. Aa, tahtayla kapatmasan ama işte öyle güzel olmaz yani. Küserim sana. Bak sana küserim, senin olur. Tamam neyse. Şuradan atlayalım. Şimdi benim baltam falan yok. Şimdi atlasam adamı keser miyim? Kesemez miyim? Şu şekilde adamı bir keseyim. Yetişebileceğime inanmıyorum. Yetiştim. Gayet güzel oldu. Sen şöyle bir gel. Bloğ sıkış, bloğ sıkışmıyor. Neyse, dediğim gibi bugünkü konumuz bununla alakalı olacak. Zırh olalım. Yani bununla ilgili konuşacağız ve ben size bunları söyleyeceğim. Eğer bilmeyenler için varsa umarım bu video size yararlı olur. Ne diyeyim yani. Kırıldık ya. Adama vurabilseydim belki bir şansım olurdu. Şimdi biliyorsunuz mu bilmiyorum. Zaten biliyorsanız bu videoyu izlemezsiniz, yani tıklamazsınız. Çok büyük hata. Değilmiş. Neyse ben hızlıca yukarı çıkayım çünkü adam yukarıdan kafama atlayacak biliyorum. Kanka sen demir zırh mısın? Değilsin. Hayır. Korktum. Arkadaşlar YouTuber tagı da geldi. TikToker tagı geldi yeni güncellemeyle birlikte. Artık TikToker'lar da tag alabiliyor. Ama TikToker'ların tag alabilmesi için politikaları pek hatırlamıyorum. Ama onları da söyleyeceğim. Hatta videonun sonunda zaten göstereceğim.
Sarı gelmeye mi çalıştı? Peki öyle olsun sarı. İhanet ettim. Neyse. TikToker'lar tag alabilmek için 7500 aboneye ihtiyaçları var. Yani 7500 abone olmaları veya daha fazla olmaları gerekiyor. Ve YouTuber'lar için 7000 sadece. Yani neden böyle oldu bilmiyorum. TikToker'lar daha hızlı abone kazanabiliyor mu bilmiyorum. Ayrıca zaten ben TikTok kullanmıyorum arkadaşlar. Tutunamadım. Neyse arkadaşlar. Yeni turumuza devam edelim. Bu arada kötü bir tutunamam oldu sanki. Ben böyle hissettim. Orada nasıl tutunamadım inanın ben de bilmiyorum. Neyse 7000 abone lazım YouTuber'lar için. YouTuber'lar da başlıyor belli sefer. YouTuber'lar için 7000 abone gerekiyor. En az 2500 izlenme almanız gerekiyor. Mesela video çektiniz ya. Diyelim bir tane video işte. Craftrise Bed Wars videosu veya Minecraft herhangi bir Craftrise'da. O videonun en az 2500 ortalama izlenme alması gerekiyor. Yoksa YouTuber tagı vermiyorlar. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi diğerlerini pek bilmiyorum. Sadece izlemeleri ve aboneleri aklımda kalmış. Şimdi zaten videonun sonunda ben ne yapacağım göstereceğim yani size. Bildiğin Craftrise'ın sitesine girerek size göstereceğim. Bu adam oynamayı bilmiyor mu gibi geldi bana. Sanki öyle çünkü ne yaptığını anlamadım ben şu an. Demir zırh, demir kılıç mı almış? Tamam, boşu boşuna altıda harcamış olur. Gayet güzel olur benim için. Ya da noob numarası falan yapıyor, bilmiyorum. Ben bunu keser miyim bilmiyorum. Adamın şimdi şeyi var. Ya heh, vurabiliyor muyum? Ha, tamam, okey. Arkadaşlar dediğim gibi sadece aboneyle izlenme aklımda kalmış. Onları videonun sonunda göstereceğim ben size. Sen kırıldın mı kanka? Abi ya. Sana bir söyleyeyim mi? Bu oynamayı biliyor. Bu oynamayı çok pis biliyor. Yok abi, bu oynamayı biliyor. Abi sen çok base'inde bekliyorsun ya. Vallahi ben de sana inat demir kılıç aldım ha. Sana inat değil, normalde alırdım da.
Tek vuruşluk canım var artık. Lütfen yani, lütfen. Moru kırdılar. Moru turkuaz kırdı. Kırmızı maviyi kırdı. Turkuaz burada olabilir. Değil ama. Belki bana gidiyor şu an. Ama olsun, kırılalım. Orada yeni skin güzel mi? Neyse. Yok, turkuaz ortaya gidiyor. Büyük bir hata. Benim gibi bir rakibim varken. Çünkü bilmelisin ki ben seni kırmaya gelirim. Ya da elmasa da gitmiş olabilir. O da olabilir. Ama gittiğinde pişman etmek istiyorum. Hızlı bir şekilde markete uğramayacağım. Hızlı bir şekilde. Buradan mı yol çekti o galiba? Evet, galiba buradan yol çekmiş. Sağdan soldan bomba yemem inşallah. Atlaya atlaya gireyim, altın elmamı yerim. Şuradan gelsene lütfen. Belki bomba atarak falan düşürürüm. Ya ben de gideyim ya. Zaten kırılmadık. Ama birazdan kırmızı bizi veya turkuaz bizi kırar. Bize gider. Biraz yamuk bir uçuş oldu sanki. Aldı zaten turkuaz burayı. Abi! Abi! Harika bir atış. Turkuaz'ın nerede olduğunu da tespit ettim. Tamam. Bu tur bizde mi? Tur bizde mi? Nasıl geçti oğlum bu adam buraya? Görünmez olmuş olabilir. Beni gördü, beni gördü, beni gördü. Kestim oraya ama çok güzel bir atış yaptım. Çek yolu. Şaka mı? GG. Arkadaşlar o zaman şimdi bakalım güncellemeden politikalarına. Geçelim oraya. Piu. Bu arada arkadaşlar şu anda gelmiş durumdayız. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar toksiklik yapıyorlar. Kazandım oyunu. Güzel oyun dedim. Adam eledim. Adam orada baş atmayabilirdi yani. Onun hatası. Adam noob diyeceğim çünkü toksik olana ben noob derim.
Öldü de. Görüyorsunuz chat'e. Umarım görmemişsinizdir ama görenler de zaten bilirsiniz. Videoyu geri sarıp da bakabilirsiniz. Arkadaşlar aktif, aktif bir şekilde YouTube kanalında içerik üretiyor olmanız lazım. Mesela haftada 2-3 tane video çekmeniz lazım. 7000 aboneye sahip olmamız gerekiyor. Bir de ortalama her videonun ortalama 2500 görüntüleme ve üstüne sahip olması gerekiyor. Saygılı videolar yayınlamamız gerekiyor. Küfürsüz falan. Videolarında samimi ve özgüvenli şekilde harekete emin olman gerekiyor. Bunu pek anlamadım ama işte hesabında sohbet geçmişi ve profilinde daha önce engel veya suçlama olmaması gerekiyor. Yani mute, ban falan gibi. Daha önce Craftrise sunucularıyla herhangi bir sorun yaşamamış olman gerekiyor. Bu sicilinde gözükür ve direkt olarak reddedilirsin. Arkadaşlar yani Craftrise sunucusunda kavga etmemeniz gerekiyor. Sorun yaşamamanız gerekiyor veya yapımcılarıyla. Yani zaten güzel bir sunucu. Ben gayet seviyorum. Yani sevmeyecek pek bir yanı yok. O yüzden kavga etmeyin. Aktif bir şekilde yine video çekmeniz gerekiyor TikTok üreticilere. 7500 takipçiye sahip olmamız gerekiyor. Yani olmanız. Yine 3000 izlenmeyi geçmiş olması gerekiyor her videonun. Ve her açtığınız yayının en az 50 izlenme alması gerekiyor. Küfürsüz ve saygılı videolar aynı. Videolarında samimi ve özgüvenli aynı. Hesabında sohbet geçmiş aynı. Daha önce Craftrise sunucularıyla sorun yaşamamış olman gerekiyor. Aynı. Ve başka bir şey var. Başvuru gönderirsiniz ve onay alırsanız hesabınıza Revip artı tanımlanacaktır. Şimdi bilmiyorum. Galiba YouTube'da da MiVip. Revip değil ama MiVip galiba bedava veriyorlar. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar böyleydi. Umarım bu video size yardımcı olabilmiştir. O zaman arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. O zaman bye bye.